Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Doors oynayacağız ve ben şömine içinde yanıyorum. Kızarmış Ömer oldum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, o zaman videoya başlayalım haydi. Aa, ben şömineden çıkabilirsem. Reset de çekilmiyor. Nasıl çıkacağım Mustafa?
Bilmiyorum.
Pişmiş Ömer olarak burada kalacak mıyım?
Ben de pişmiş Mustafa.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar biz pişmiş olduk. En iyisi biz bu sorunu düzeltip hemen gelelim.
Asla.
Tamam, videoya devam ediyoruz. Neredesin Musçuk? Aha, Mustafa.
Bilmiyorum.
Aa, şuna girelim. Mustafa. Ya fa. Haydi bakalım, giriyoruz, giriyor. 3 kişi. Hadi 4 kişi, 4 kişi yapın evladım.
Video başladı mı?
Ya niye 4 kişi yapmadınız ya?
Video başladı.
Evet, videodayım.
Video başladı mı?
Videodayız şu anda.
Tamam.
Arkadaşlar abone olun. Doors videomu çok seviyorsunuz. Abone olun ama. Abone. Like atmayın, abone olun.
Evet. En çok izlenen video Doors'ta.
Abone. Evet. Hem de öyle böyle bir dost. Ne? Arkadaşlar ben Screech'ten çok korkuyorum. Screech. Ben yine çakma kaldım. Ay. Korkak Ömer çakma. Ay. Çok güzel isim. Değil mi? Kesinlikle çok güzel isim. Oyun dondu.
Birazcık bak arkada kalma.
Mustafa oyun dondu, ben kapıdan giremiyorum.
Geliyor. Geliyor.
Heh, tamam. Neredesiniz?
Ömer biz gidiyoruz şu an.
Ya ben arkada kalmışım. Oyun dondu, bekleyin.
Bekliyoruz. Adam fener bulmuş.
Heh, buradasınız demek.
Adam fener.
Oh be, iyi bari. Adam fener. Adam fener. Oyun niye donuyor benim? Ya benim oyun donuyor, sizin gittiğinizi göremiyorum. Glitch gelecek şimdi. Çakma elime alayım da.
Şu anda Gir benze.
Geliyor mu Rush? Kaş geliyor mu evladım?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Kaş. Ya benim oyun niye donuyor arkadaşlar?
Geliyor mu? Gelmiyor.
Bu ne böyle ya? Adamın gittiği gözükmüyor. Mustafa ama ben arkada kalacağım böyle.
Ya Ömer saklan saklan saklan. Ömer geliyor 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 geliyor.
Ah ben... Ya benim oyun dondu. Ya Rush öldüm. <laughs> Arkadaşlar bizim internette sıkıntı var.
Öldün. Adam da Rup yazmış.
Evet ben de yazayım hemen. I am rip yazayım. I am rip.
I am real.
Ben ölüyüm. <laughs> Mustafa ben de sizi izleyeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar Mustafa biri pıs dedi. Kovdun mu pıstı?
Hayır.
Ne oldu minik adam?
Üç adım, iki adım ileri, iki adım geri.
Ne geldi? Mustafa çok karanlık, ben sizi göremiyorum.
Ya ben bunu hiç sevmiyorum.
Ben göremiyorum ki sizi. Bu ne böyle ya? Çok karanlık. Mustafa benim internet kötü herhalde. Arkadaşlar bizim internet kötü herhalde. Bir şey gözükmüyor. Mustafa siz gözükmüyorsunuz.
Ama sesim yok.
Ha şimdi gözüküyorsunuz. Ice mı?
Hadi hadi hadi. Hayır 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 hayır. Hadi hadi evet evet. Oh.
Mustafa bende halt gözükmedi.
Ömer sesin gözük gelmiyor. Ses zaten gözükmez.
Halt gözükmedi hiç.
Ömer. Ömer.
Efendim.
Ömer mermer sever.
Efendim. Efendim.
Heh. Ömer şey geldi. Üç adım ileri, üç adım, ay. Üç adım geri, ay. İki adım ileri, bir adım geri başarımını veren eleman geldi.
He. Eleman. Yani halt. Halt eleman.
Evet. Sen de hiçbir halta yaramıyorsun.
Wow, bir ses geldi. Screen sesi.
Ben I am watch yazdım. I am watch the you.
Videoda mısın hala?
Evet, videodayım. Şu anda arkadaşlar sizi izliyor. Pısçık nerelerdeymiş pısçık?
Benim anahtarım yok. O yüzden burada bekliyorum.
Umarım pıs gelmez sana. Işık var aslında azıcık. Çok da gelmez.
Aynen. Kapı parlıyor uzun süre bulamadığımızda. Ya. Ben arayacağım illa değil mi?
İlla.
Pil.
Aa, pil buldu arkadaşlar. Mustafa'cık pil buldu. Anahtarı da buldu.
Ama bir işe yaramıyor.
Evet, el fenerinin olması lazım.
Çünkü pil gerektiren bir şey yok. Ya bir bölümden mi daha mı karanlık?
Arkadaşlar
O zaman neredesin?
Mustafa ölecek mi? Mustafa adam ölmedi, hala duruyor. El feneri var adamın. Bence ışığa git.
Hangisi?
Adam nerede ya? Adamın olduğu yer çok karanlık.
Neredesin sen?
Adamcık.
Of.
İşte o adamın olduğu yer çok karanlık. İzleniyor ama çok karanlık. Arkadaşlar Mustafa kaldı burada.
Oğlum buraya gel. Kapı asıldı.
Allah Allah, bu nedir?
Biraz bayağı uzun sürecek herhalde.
Evet arkadaşlar. Neyse biz de izleyelim. Ama çok karanlık bir şey o belli olmuyor ki burada da. Allah Allah.
Ya ben önümü göremiyorum.
Pıstı nasıl göreceksin o zaman? <laughs> İyice karanlığa,
Etrafımda döne döne gitsem.
iyice karanlığa boğuldunuz.
Nefes alamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa'nın esprisi. Ha arkadaşlar, bu arada günün sorusu Doors'ta en sevdiğiniz karakter hangisidir? Yorumlara yazın mutlaka. Mutlaka yazın yorumlara.
Ambus.
Benimki kesinlikle Screech değil. Seek. <laughs>
Ana Seek güzel. Ben sıralamayı yapayım.
Evet. Yap bakalım.
Seek, Ambush, Halt çünkü bir halta yaramıyor.
Sonrasında
Mustafa adam yanlar. Aa, açtınız mı kapıyı? Oh be.
Adamas mı? Ben sıralamayı Amazon'um çok az.
Vay be, sonunda çıktılar arkadaşlar. Uh-oh. Kim geliyor? Rush geliyor evladım. Gelen Rush. O kapı kendi kendine açıldı.
Dur, ben sıralamayı
Pıs dedi biri.
baştan yapayım. Çünkü
Yap bakalım.
sıralamayı unuttum.
Aa, gözler var.
Sıralama şey. Bir sik, iki ambus, üst halt, çünkü dediğim gibi bir halta yaramıyor.
Aha, Seek bölümü geliyor arkadaşlar.
4 şey, Timothy,
Aha, Seek geliyor. Keşke ben de orada olabilseydim.
5 neydi adı?
Merhabalar. Mustafa, koşuşturma bölümünden sonra yaparsın.
5 sek, 6 figür, 7 neydi adı? Su dolaba saklandığımız neydi?
Hide sanırım.
Ne?
Rush mı?
Rush işte. 8 figür, 9 Screech.
Aa, tamam. Mustafa.
Aa, çok kolay bitirdim.
Evet.
Hayır. Tek kişi kaldım.
Adam ölmüş. I died yazdı arkadaşlar. Chat'e bakın. How? Nasıl? Nasıl öldün evladım ya? Mustafa tek kaldın.
Ya, korku oyunlarında en sevmediğim şey tek kalmak. Bak, yanımda 13 milyar kişi olsa bile oyunda tek kişi kaldığımda korkuyorum.
<laughs> İmma watch diyor.
Ay Mavaş yazıyor.
Ha, seni izleyecekmiş. Ben de izliyorum seni Mustafa. <laughs> Evet, Mustafa çok karanlık arkadaşlar. İzleyemiyoruz Mustafa'yı. Bir screech sesi geldi. <laughs>
Ya bir de ısık olsa. Limbo Sans.
Arkadaşlar çok karanlık.
Aa, ne oldu? Niye öldün?
Screech'e öldüm. Yine Screech'e öldüm.
Yaramaz Screech ya.
Adam da brah yazıyor.
<laughs>
Karanlık odalarda gizlenir diyor. Bir ısık kaynağı tutuyorsan neredeyse hiç sana saldırmaz diyor.
Ben de bunu yazdım. <laughs> Tekrar oyna diye. Ben tekrar oynaya evet dedim.
Karanlık etrafta olduğunda
Mustafa sen de tekrar oynayalım.
ben de tekrar oynuyorum.
Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Yeah. Tekrar oynuyoruz. Hemen geliyoruz biz. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Mis gibi geldik.
Acaba I am YouTuber yazsan adam ne yapar? Çok merak ettim.
Yazalım.
I am YouTuber.
I am YouTuber. Yazdım.
I am YouTuber.
Vav yazdı.
Wow.
Vav adam.
Rainbow Sans.
Ne diyorsun? Anlamıyoruz ki biz. Allah Allah.
Orada gördüm. Wait.
Ne oldu evladım?
15 yazayım. 15. Kaç abonen olduğunu soruyor.
<laughs>
Ben de 15 diyorum.
Nice.
<laughs> Çok güzel, evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, 15 abone harika bir rakam gerçekten. Harika rakam ya. Nasıl da harika. Aha, kapıyı açtılar.
Arkadaşlar
<laughs>
99 aboneye gelirsek çok sevinirim. Çünkü Ömer'in en sevmediği sayı 9.
Evet, 9 sayısına aşırı gıcık oluyorum.
Görmekten nefret ediyor.
Evet. Ben burada beklesem size. Ha, oradan mı gidiyoruz? Şömine var. Şömine. Bir dakika durun. Heh, tamam. Aa, eşleştirmek.
Bu sefer daha fazla tablo
Eşleştirme külü mü?
var galiba.
Arkadaşlar. Kim kapıyı çalıyor ya?
Tamam, adam yaptı.
Evde yokuz. Evde yokuz. Her zaman.
Burası otel. Saklan. Saklan.
Raşor.
Saklan.
Saklandım.
Saklan.
Hide diyor.
Saklan, saklan, saklan. Hep saklan.
Uzun süre durunca da hide geliyor. Ve seni bir güzel öldürüyor.
Kayıt mı?
Hide bilmiyor musun?
Burada Screech gelirse.
Ya madem en sevmediğim hayvan. O zaman nereye gideceğimiz yer? Benim ısım da yok.
Arkadaş.
Ömer senin ısın. Isım var, bize yol göster.
Evla. Buradan gideceğiz herhalde. Ay ışık bitiyor.
16. kapıya gelmişsiniz. Güzel.
Kaçıncı?
16.
Bir dakika geliyorum.
18 oldu. Galiba bu oyun bunların yapımcıları. Bırak dolar. Dolar mı?
Dolardı. Fin solo dolardı. Karanlık odaları hiç sevmem. Işıklar niye yanmıyor?
Ben de sevmem çünkü önümü bulamıyorum.
Evet ve en kötü Screech geliyor. Aha.
Saklan.
Dolap adam. Oley. Mustafa videoyu burada bitirsek mi?
Tamam.
Video 17 dakikalık. 20 dakika olunca bitirelim bence. Ya, yine mi bu?
Tamam, 20 dakikada.
Ama bunda sık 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 geliyor. Evet arkadaşlar. Ya da biz burada videoyu bitirelim. Sonra görüşürüz. Hemen şöyle yazayım. Bay bay. Dur. Evet arkadaşlar. Mustafa Yapacak frekans.
Ufak bir teknik aksaklık olduğundan maalesef ben oyunda değilim.
Evet, ben de tam videoyu bitiriyordum. O zaman görüşürüz. Bay bay de Mustafa. Bay bay.
Bye bye.